Ses geliyor mu şu an? Ha, tamam geliyormuş. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Destroy the Ship oynayacağız. Yani Türkçesi sanırım şeydi arkadaşlar. Iı, gemiyi yok etmeydi. Neydi, öyle bir şeydi. Ship aynen. Gemiyi yok et. Bu, bu oyunda arkadaşlar adı üstünde gemileri falan yok edeceğiz. Eskiden ben ben Buğra'yla giriyordum. Buğra'yı trollüyordum. Görünmez olup. Bu ne la? Güneş bombası, bu çok güçlüydü. Her neyse hadi bakalım. Arkadaşlar bu oyunda gemi, helikopter, araba var. Ne oluyor lan? Bu ne? Evet, sürelim. Oyunumuz kasıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunun gücü neydi ya? Bakalım neymiş. Arkadaşlar evet. Böyle bir şey. Oyunum kasıyor. Çok kasıyor. Allah! Arkadaşlar bugün bir tane daha video çekmek istedi canım. Yani bugün iki tane video çektiğim için her gün, her hafta sonu iki video çekeceğim. Her cumartesi günü iki, iki tane video çekeceğim diye bir şey yok. Bugün çekmek istedim. İşte. Keşke yanımda Buğra bir de Taha olsaydı. Çok iyi eğlenirdik ya. Bu oyun çünkü çok iyi. Arkadaşlar oynamanızı öneririm.
Evet arkadaşlar. Svan Wolf Nükjet mi? Nükleer jet, hadi bakayım. Arkadaşlar ben dün bu oyunu oynadım burayla. Her neyse. Şimdi o gidemiyorum ha. O şey, o zeplini indireceğiz arkadaşlar. Ama hadi. Kaç kaç kaç, çarpacağız. Hayır. Çarpınca düşüyoruz arkadaşlar. O kadar gerçek, ay, çarpınca patlıyoruz pardon. O kadar gerçekçi yapmışlar. Aslında uçarken kilitleyebilirim. Öylece sonsuz durabiliriz. Lan hayır. Suya düşersek de şey yapıyoruz arkadaşlar. Niye atmıyor? Aa doğru. Kilitledim. Lan. Kaç. Aa! Evet. Şunu da bir çağıralım. İnceleyin bu uçağı da özelliklerini. Lan. Hı. Aa! Hadi o zaman arkadaşlar şeylere geçelim. Arabalara. Tank. Tank araba, hadi gidelim. Üf.
Aa, arkadaşlar bir de bir de size bir tane daha şey göstereceğim. Hangisi? Heh, uzay gemisi. Bakın. yüz elli hıza ulaşabiliyor arkadaşlar. Çok hızlı yani, öyle diyeyim size. Ama çok kolay kırılıyor. Bu oyunda helikopterler de var. Onu söyledim mi hatırlamıyorum ama. Hadi. Bakın sandalyeyle de uçabiliyoruz. Kaçın. Bu da yüz altmışlara çıkıyor arkadaşlar. Ama kontrol etmesi çok zor. Ben size uzay gemisini e, şey yaparım. Tercih ederim. Şurada da nükleer yeri var. Şu kocaman sarı şey nükleer bomba. Bakın size şimdi gizli bir yer göstereceğim. Tabi bulabilirsem. Burası galiba. Burada bir yerdeydi. Burada bir yerde olması lazım.
Bu galiba orası patlatmamız mı gerek? Bu ne la? E burada bir yerdeydi bu. O zaman sıkacağız. Yok. Her neyse arkadaşlar, hadi helikopterlere bakalım. Ha bu arada arkadaşlar, bu karakteri nasıl mı yaptım? E, şu kıyafetler dışında her şey, bu kıyafetler Robux ama e, gördüğünüz üstümdeki her şey bedava. Hatta şu mavi üstümde şeyler de var ya. Bakın. Buralar. Bakın buralar. Siz anladınız. Buz kristalleri işte. Onlar bile ücretsiz bir oyundan almıştım. Süresi geçmiş. Tek sadece şu üstümdeki kıyafetler. Onlar Robux'tu. beş Robux onlarda. beş evet. O zaman e, attığım shorts'u izlemediyseniz bilmezsiniz bu karakteri yaptığımı. Ama e, eğer izlediyseniz izlediyseniz bilirsiniz. Abim biz, abim bize kırk Robux almıştı. Ben de işte böyle karakter yaptım. İşte.
Ha bu arada neden yirmi beş kaldı diye sorursanız yanlışlıkla aslında aradığım bu, bu kıyafetleri arıyordum. Eskiden beri görmüştüm alacağım diye. Bir gün Robux'um olur, ol, olunca alırım diye. Ee, artık va- sonra vazgeçtim. Aldım kendime bir tane beş Robux, Robux'luk Galaxy'li bir tane kıyafet, güzel. Mavili yine o da. Sonra pantolonlara bakayım dedim. Tam o baktığım sırada bir tanesine altında gördüğünüz bu üstümdekinin şeyi çıktı. Ben de aldım çünkü eskiden beri arı eskiden beri şey, sevdim bu kıyafetleri, çok güzeller çünkü. Mavi tonunun geçişleri ve biliyorsunuz ben maviyi çok seviyorum arkadaşlar. Her neyse hadi devam edelim. Bir tane helikopter yok. Şurada şurada bir yerde de var. Helikopter çeşitleri. Burada bir tane var. Bu da suda yüzen. Hadi uçalım. Lazer. Bu normal helikopter arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu oyuna arkadaşlarınızla gireceksiniz. Hava savaşı yapacaksınız arkadaşlar. Bu oyunda hava savaşı çok eğlenceli oluyor. Ben burayla denedim hava savaşı yapmayı. Çok eğlenceli oldu. Siz de arkadaşlarınızla böyle hava savaşı yapabilirsiniz arkadaşlar. Adam yani yapımcısı o kadar güzel eşya şeyler, hava uçaklar falan koymuş ki. Oy. Sonuncusu bu da. Bu da altındaki mavi şeyde. Bakın bu ağzı. Bu da Ya da her neyse. Sivrisinek. Sivrisinek. Altındaki bomba arkadaşlar. Bu önündeki de silah. Şurada kırmızı bir tane daha e, bomba var. Ama ben buna sivrisinek diyeceğim. Sivrisinek gibi çünkü hemen. Her neyse alalım. Burayı da çağırsam mı ya? Bir dakika çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bilin ne oldu? Kabul etmedi. Arkadaşıyla Brawl Stars oynuyor beyefendi. Bilgisayarın monitörü de açılmadığı için gelemiyormuş. Annemin telefonundan gel dedim. Yok gelmem dedi. Uf. Bakın Allah. Hayır. Hayır. Uç. Hadi yukarı. Ben sildim dedin ya. Ben sildim dedim, anlamıyor musun? Ben Brawl Stars'ı sildim dedim. Çok yer kaplıyor. Çok kasıyor oyun. Sonra siz şu şeye ölüm topuna girince de oynayamıyor. Bir de sürekli beni yalnız bırakıyorsunuz. Ben kendim oynamak zorunda kalıyorum. Sen onunla oynayıp duruyorsun. Ben arkadaşsız kalıyorum ya. Üf. Ben de oyna, oyun arkadaşı istiyorum. Bana niye olmuyor? Ama Buğra'nın Taha'sı var. O istediği gibi oynayabiliyor Taha'yla. Benim oyun arkadaşım yok bir kere. Tamam, e, benim Taha adında arkadaşım var, evet. Okul arkadaşım ama artık beni hiç aramıyor. Umursamıyor da. Hiçbir şeyle iletişim kuramıyoruz. Yazın sonunda ya, yaz, yaz ayının sonunda sadece benimle şey yaptı, konuştu. E, ben seni kapattı, sonra niye kapattın dediğimde de ben seni sonra ararım dedi. Ama aramadı. Benim niye arkadaşım yok? Ben niye oynayamıyorum? Lan. Aa, helikopter oldu. Şimdi yes.
Diğer araba çeşitlerine bakalım hadi arkadaşlar. Tank değil, onun yanındaki. Uy. Tam bir şey aracı. Ne aracı? Uf abi, bunu çok sevdim. Bu çok güzel. Ama yok ya, bunu yok etmeyeyim. Bu da, hadi bakalım. Bakın şurada şey var. Başka neye sıkabiliriz? Nükleere. Vii. Bu. Bu ne? Oha, bu ne? Ambulans gibi, bu ne? Oha, üç tane silah var le. üç tane silah var. Hadi sıkalım. Ama sadece biriyle sıkabiliyoruz. Hayır, ikisiyle. Arkadakiyle de birisi sıkıyor herhalde. Hop. He, ulan. Die. Aa. Sedan mı? <gasps> Normal araba. Sonunda bir tane normal araba var. Evet arkadaşlar, arabamı kilitledim. Bu da ancak kırk altıda mı gidiyor aynen. O ne?
Bir de o oyunda adı üstünde botlar var. Şu tek burada değil, şuralarda da var ama onları göstermeyeceğim çünkü bayağı var. İlk önce şu sarı koyuyla başlayalım. Uuu. Bunu uçak çağırabiliyoruz mu be? Bakayım. Spawn Wolf Seaplane mi? Deniz uçağı. Spawn Wolf Fighter Plane. Uuu. Uy. Bu ne lan? Sevdim. Hadi uçalım arkadaşlar. Uçsana. Heh. Hayır çarpma. Patladı ya. Her şey. Yok edelim bunu arkadaşlar. Of. Ha, gemi ortadan uçmuş. Her neyse. Diğerine bakalım. Uuu, bu çok iyi. Bu ne şimdi? Hayır. Oha. Tamam, bu da diğerleri gibi. Kaç. Bakın bu sefer denize düşmesin. Düşmedim ya sonunda. Geminin gerisi o kadar anlamlı bir gemi ki. Ama artık yok olması gerek. Ne oldu anne? Ay baba.
Bilgisayar oldu mu?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonuncusuna bakalım. Bu da aynı. Evet. Kaçın arkadaşlar. Aa. Oo. Bak bu daha mantıklı. Sağ, sağ ya da değil.
Acaba bunun üstüne çıkarsam ne olur? Oh! Ee, üstüne çıkmadım ama altına girdim. Şurada bir tane daha uçak var. Hadi ona bakalım. Oha! Neymiş bu? Spawn Wolf Cargo. İçeride o kadar düğme var ki. Bu ne? Ya yok o kadar. Atak verici mi? Ne oldu? Toggle door. Kapıyı aç. Kapat. Uç. Fire, fire. Hadi fizikleri açtım, hadi bakayım. Vur. Aa, ne oluyor? Düştüm. Arkadaşlar bu arada ben düşürmedim. O- Oyunuma birisi mi geldi? Yo. Öl lan. Hehehe. Spaceship'e baktık. Ba- Buna bakmadık bakın. Bunun altında böyle şeyler var arkadaşlar. Ee, bomba taret var arkada birisi kullanması için. Şurada sivrisinek ağızları var, silahları var yani. Bu kadar. Bu da bu kadar. Hop. Öl. Uçma, uçma, uçma. Yes be, uçmadım. Burada ne var? Boş ver hepsini. Bu ne? Mega Sav iki bin. Ahuç bilmem ne. Geç. Oha, Zeppelin. Ama seni burada şey iyice incelemek istemiyorum çünkü çünkü o otuz dakika olacak video. Allah. Galiba bu son dördü kaldı arkadaşlar. Hadi bir tanesine bakalım. Uf, bu iyiymiş ha. Bu ne?
Diğerinde de atak ve yüzde vardı ama. Öl. Kaç kaç. Oo, wow. Kafama cam geldi. Ona. Oh my god. Hop. Evet. Plane mi? Oha, bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi. Ama seni istemiyoruz artık. Ne oluyor be? Kaç, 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 kaç. O demir, o green şeye ne oluyor lan? Speedboat. İyiymiş. Bu da denizaltı aynen. Bakalım bu ne kadar hızlıymış, ona bakmak istiyorum. Hadi gidelim. Ya, hız mı bu yani şimdi? Dolandırdılar aga bizi. Hadi uçalım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben niye öyle bir şey dedim? Ha, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Onu inceledik. Bu ne la? Zeppelin mi? Herhalde. Ha, oyunu inceledik arkadaşlar. Ben açıkçası beğendim. Hatta bu yönünden beğendim. Her şeyi patlatabiliyoruz. Her neyse, kendinize, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.